Yılın en dikkat çeken kültür sanat programı ödülünü Raif Akyüz ile sanatçı programı alırken yılın başarılı tematik TV kanalı Meltem TV oldu.
İşte o geliyor. Türkiye'de bir ilki başaran ünlü sunucu Raif Akyüz geliyor. Türk televizyon hayatında Sanatçı adlı televizyon programıyla uzun soluklu ve yeni bir anlayışın ürünü, özgün bir program olarak kendine kemik bir izleyici kitlesi oluşturan Raif Akyüz, gecenin bir saatinde sessiz sedasız yayına başladığında amaçladığı şey izleyici ve sunucu arasındaki yapmacık samimiyetle örülü ilişkiyi yok etmekti. Sanata dair birçok konuyu ele alan Akyüz, farklı tarzı ve sunumuyla izleyicinin beğenisini kazanmıştır. Bu zamana kadar dünyaca ünlü Hollywood yıldızlarını, dünyaca ünlü müzik gruplarını programında ağırlayan Raif Akyüz, aynı zamanda uluslararası medya ödülünü de almıştır. Dünya basınında yer alan Raif Akyüz, Kore başta olmak üzere dünyanın seçkin haber portrelerinde haber olmuştur. Raif Akyüz, dünya medyasına açılmıştır. Türkiye'de birçok duayen ve ünlü ismi program konuğu olmuştu. Yeni sezonda dünyaca ünlü yıldızları da programında konuk edecek.
Şimdi bizden bir haberle devam ediyoruz. Televizyonumuzun çok sevilen programlarından Raif Akyüz'e sanatçı muhteşem bir bölümle sezon finaline gidiyor. Yarın akşam saat 23'te bu ekranlarda K-pop grubu Trends'i izleyeceksiniz.
İki sezondur birbirinden kıymetli sanatçıları konuk alan ve keyifli söyleşilere imza atan Raif Akyüz, sanatçı programının sezon finalinde büyük bir sürprizle seyircinin karşısına çıkıyor. Son yıllarda dünyada büyük bir hayran kitlesi oluşan Kore Pop'u ya da bilinen adıyla K-pop, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de gençler arasında yoğun bir ilgiyle takip ediliyor. Raif Akyüz de sanatçı sezon finaline Güney Kore'nin en sevilen pop gruplarından Trends grubunu ağırlayarak gidiyor. Peki kim ve kimlerden oluşuyor Trends? 7 üyenin bulunduğu Interpark Music Plus şirketinin bünyesindeki bir K-pop erkek grubudur. Çıkışlarını 5